Selam, videoya hoş geldin. Bu videoda sana nasıla değil de nedene odaklanman gerektiğini basit bir şekilde anlatacağım. Bir işe başladığımızda bunu nasıl yaparım? Mesela nasıl araba alırım? Veya nasıl ailemi özgür ederim? Nasıl finansal özgürlüğüme ulaşırım? Gibi gibi bir sürü soru sorarız ve bunların sonucunda bazı yollar belirir. Bu yollar nedir? İşte eğitim sat veya YouTube otomasyonu yap. Yatırım yapmaya başla. Dropshipping yap. Bunların hepsi tabii ki de işe yarar. Ancak ben nasıla değil de nedene odaklanmalıyım. Çünkü nasıl yapacağım zaten belli. Yani bir yol seçeceğim. Başarısız olacağım, deneyeceğim, test edeceğim. Sürekli bir şeyleri yapmayı deneyeceğim. Ve sonrasında zaten ben bir şekilde yolumu bulacağım. Ancak eğer ki benim bir nedenim yoksa bu yolda benim motivasyonum bitecek. Bu yoldaki disiplinim bitecek. Eğer ki güçlü bir nedenim yoksa ben 2-3 ay sonra sıkılıp, tereddüt edip kendimin başarısız olacağına inanabilirim. Bunun yerine şunu yapmam lazım. Ben neden bu işi yapacağım? Benim nedenim ne? Finansal özgürlüğe ulaşmak için ben sürekli zamanımı satmak istemiyorum. Anneme araba almak için, anneme ev almak için, ailemi emekli etmek için, babama ev almak için, babama araba almak için. Benim nedenim mesela annemi emekli etmekti. Anneme kendi arabasını alabilmekti, kendi ofisimi kurabilmekti. Ben sürekli anneme odaklı gittim ve kendi finansal özgürlüğümü de elime almak istedim. Çünkü ben küçükken babamı kaybettim ve bu yüzden kendime bir söz verdim. Kendim çok iyi yerlere gelecektim. Özellikle eğitim alanında çok iyi yerlere gelecektim. Çünkü biz hep eğitim sektöründeydik. Annemi emekli edecektim ve babama verdiğim söz de şuydu. Ben eğitim sisteminde bir şeyleri değiştireceğim. Ben eğitim sisteminde öyle iyi eğitimler yapacağım ve bunu Türkiye'nin her yerine, hatta dünyanın her yerine ulaştıracağım ki sen gururlan. İşte bu yüzden arkadaşlar benim nedenim bu kadar kuvvetliydi. Ben bu işleri şu anda neden yapıyorum, geçmişte neden yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Hepsinin sebebi bu. Ve bu nedeni bulmaya çalışırken zorlandığım kısımlar oldu. Tabii ki de akıl hocalarına danıştım, mentörlerim oldu ki hala çalıştığım mentörlerim var. Ve burada kendime bir form hazırladım. Bu formu doldurdum. İşte bu yüzden sizin de aynısını yapmanız için bu doldurduğum formu bu dersin altında sizinle paylaşacağım. İnsanlar Instagram izlerken, Reels'ta kaydırırken sen neden burada bu eğitimi izliyorsun? Eğer bunları bilirsen ve bunun sonucunda aksiyon alırsan, kendine, eğitimlere ve geleceğine yatırım yaparsan işte o zaman sen nedenin uğruna çalışmış olursun ve yolda da nasıl yapacağını öğrenirsin. Bütün yapmamız gereken bu. Bir neden bulmak, o neden uğruna her gün savaş vermek, çabalamak ve kendimizi iyi yönde geliştirmek. İşte yapmamız gereken aslında tam olarak bu. Nasıl bir şekilde bulursunuz? Nasıl olacağı, hangi yola nasıl gireceğiniz illaki bulunur. Ancak sizin güçlü bir nedeniniz yoksa başarılı olamayacaksınız. Çünkü aksiyon alma isteğiniz olmayacak. Ne kadar zor olursa olsun kendinize o nedeni hatırlatmanız gerekiyor. O nedeni hatırladığınızda işte o zaman gelişim ve başarı size gelecek. Nedeninizi belirlemek için aşağıdaki formu doldurmayı unutmayın. Çünkü nedeniniz olmadan hiçbir şekilde bir yola çıkamayacaksınız. Bu yüzden lütfen nedeninizi belirleyin. Kendinize çok dikkat edin ve her zaman olduğu gibi sizi destekliyorum. Diğer dersleri izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.